Hala aynı İpek. Özlemişim. İyi oldu buraya taşınmaları bence. Neydi öyle incin top oynuyorduk? Ev şenlendi.
İyi de bu kadar insanın içinde yetişebilecek miyiz? Canan Hanım yardımcı olur inşallah.
Yetişiriz canım, ne olacak? Kürşat Bey'i masrafa sokmayalım şimdi.
Aman abla senin de dediğine bak. İki yardımcının parası mı koyacak ona?
Tabii canım. Denizde kum, Kürşat Bey'de para.
Aa, ne biçim konuşuyorsun sen öyle bakayım? Hadi hadi sallanma, senin okulun yok muydu? Burada durmuş dedikodu yapıyorsun.
Aa, aşk olsun be anne. Communication diyoruz biz buna. Ne öyle dedikodu falan.
Hadi hadi bırak gevezeliği, bizi de oyalama.
Bak temelli giderim. Ondan sonra özlersin.
2 dakika sonra dönüp gelmeyeceksin sanki.
Hanımefendi?
Şoför müsün sen?
İsterseniz olabilirim. Hafta sonları boşum.
Aras, oğlumun kusuruna bakmayın Canan Hanım. Böyle hep şakacıdır da.
İyi günler hanımefendi.
Bana bak. Ben böyle laubalilikleri sevmem. Benimle konuşurken dikkat et.
Anne bak ben sana hep söylüyorum. Ya bu evde böyle negatif bir enerji var. Akşama doğru açılıyorum. Sizin reçeteniz bir kadeh kırmızı.
Bu ne küstahlık, sen ne terbiyesiz bir adamsın. Sen kendini ne sanıyorsun ya?
Ya kusura bakma bu arada kendimi tanıtmayı unuttum ben. Aras.
Aa, bak hala konuşuyor. Sanırsın ki evin küçük beyi.
Aras, sus. Kusura bakmayın Canan Hanım.
Bana bak, seni bir daha burada görmek istemiyorum. Hadi defol git buradan şimdi.
Aman Canan Hanım, bir cahillik yaptı. Büyüklük gösterin lütfen.
Ne oluyor böyle ya? Ne bağırıp duruyorsunuz?
Kalabalık evlerin doğal sesleri Kürşat abi. Sıkıntı yok bence.
Aa, bak hala sırıtıyor ya. Aa, deli edecek bu çocuk beni. Bana bakın. Bu evde hepiniz mum gibi olacaksınız. En ufak hatanızda hepinizi kapının önüne koyarım.
Kürşat Bey, Aras'ı bilirsiniz ya. Canan Hanım kesinlikle yanlış anladı.
Zor günler geçiriyor. Siz de biraz anlayışlı olun. Zamanla birbirinize alışacaksınız.
Sen de çeneni tutmayı öğreneceksin. Duydun mu beni?
Tamam Fatma. Tamam.
Ya Kürşat Bey olmasa şurada var ya iyice üvey evlat muamelesi göreceğim ha.
Hı. Bak Aras, bu seferlik affediyorum seni, seni sevdiğim için. Ama bir daha Canan'la takışırsan bu sefer araya girmem, haberin olsun.
Tamam Kürşat Bey.
Ne o Kürşat Bey? Canınızı sıkacak bir şey mi söylendi?
Yok da hayır, tamam biz hallettik.
Allah'tan Kürşat Bey anlayış gösterdi, eksik olmasın.
Neyse. Sonra seninle konuşacağız bunu.
Tamam Tahir, uzatma. Tamam. Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler. Ya bu Canan Hanım çok fena bir kadın. Başımıza bela olacak.
Biz belayı davet etmeyelim de.
Ya amma büyüttüm be baba. Ne kadar uzadı şu iş ya. Ya hatun kendine stres topu arıyordu. Beni gördü bana patladı. Bu kadar basit. Ben sevdiririm kendimi ona. Merak etmeyin siz.